Arkadaşlar haftayı kapatıyoruz. Herkese iyi hafta sonları. Şimdi soru gerçekten çok ilginç. Doların gerçek değeri. Herkes bir şeyler söylüyor. <laughs> Son bir video çektik. Dolar TL 10 lira mı diye. Orada daha videonun ilk daha başında bunun işte dolar 10 lira olacak diyenlere karşı çekilen bir video olduğunu ve olamayacağını daha videonun ilk saniyesi söyledim. Ama sağ olsun sosyal medya öyle güzel bir yer ki arkadaşlar. Kaydıranlar mı ararsın, işte nasıl efendim dolar 10 liraya düşermiş senin bildiğin işi. Ya arkadaş daha videonun ilk dakikasında zaten olmaz diyoruz. Adam videoyu izlemeden kaydırıyor. Dolayısıyla videoyu izlemeden kaydırmayın. Önce bir videoyu izleyin. Şimdi doların gerçek değeri. Şimdi burada bir sene önceye gidip bazı şeyler göstereceğim. Ve hani buradan bir çıkarımda bulunmaya çalışacağız. Ama şunu çok net söyleyebilirim ki zaten bu da çok ortada. Yani dünyada bu kadar dolar endekslerinin yükseldiği bir ortamda, ABD 10 yıllıklarının arttığı, dünyada bir kasırga koptuğu bir ortamda biz Sayın Bakanımızın çipil çipil gözleri ve iyimserliğiyle beraber neoklasik stokomastik, çokomastik lan <laughs> Sayın Bakan'a onu bir daha bir sordular basın toplantısından sonra. Bakan söyleyemedi zaten. Nasıl bir kelimedir, nasıl bir cümledir gerçekten yani ağzımızı açık izledik. Gerçekten böyle kelimeler kullanan insanların muhtemelen ekonomiyi çok iyi yönettiğini düşünüyor olmamız lazım. Ama baktığınız zaman da zaten dolar kuru olduğu yerde duruyor. Bir bakıyorsun dünyada bir fırtına var. Dünya yanıyor, dolaşıyor. 20 yıldır faiz arttırmayan merkez bankaları faiz arttırıyor. Dolar endeksleri yükseliyor. Bütün dünya para birimleri dolar karşısında değer kaybediyor. Tek değer kaybetmeyen ve sabit duran bizim kurumuz 18.60, 18.50 oralarda böyle duruyoruz. Çünkü niye? Onun cevabını da aslında Sayın Bakan daha önce bize verdi. Dedi ki dipte dipte korkmayın dedi adam. Zaten hani biz de bazen dinlemiyoruz. Yani diyor zaten daha bundan kötü olmaz diyor. Ama tabii olmaz mı acaba? Şimdi kış ayları geliyor, son 3 ay. Bu kadar ciddi dış borç ödemeleri, bu kadar ciddi borçların geri döndürülmesi, enflasyonun geldiği nokta ve ortam. Tabii burada bir grup işte de geçen çektiğimiz video gibi işte dolar 10 liraya olacak bilmem ne diyen bir grup. İşte hükümetin bir planı var, bir şey daha yapacaklar falan filan. Arkadaşlar bu iş çok zor. Doların şu anda aslında olması gereken değer aşağı yukarı 21-22 lira civarında idi. Ama bir sene önceye bir gidelim. Niye gidelim? Onu söylüyorum. Öyle zamanda yolculuk yapmayacağız. <laughs> Grafikte bir sene önceye gideceğiz. Şimdi <clears throat> hatırlarsanız şurada 8 liradan 14 liraya bir gidiş vardı. Burada aslında kur hani olması gereken rakam orasıydı. 12,5-14 aralığıydı. Ama Sayın Başkan bu 14 liradan sonra bir vites arttırdı ve sabah akşam televizyonlara çıkıp bu kuru bir anda 14 liradan sadece 5 gün içerisinde 18.36'lara getirdi. Sonra bir akşamda da 18.36'dan 10 liraya indirdi 3 günde. Ve kur 14 lirada bakın stabilleşti. Yani geçen sene aslında soru şu nereye bakmamız gerektiği çok önemli. Biz 18.36 reel bir kur muydu o zaman? Bakın bu çok önemli. Gerçekten sizin de fikirlerinizi ben çok merak ediyorum. Yani benim düşüncem o zaman olması gereken kur 14 liraydı. Bu 18.36'daki hareket tamamen bir köpük ve bilerek yapılmış bir hareket olarak ben görüyorum. Dolayısıyla ben geçen seneki dolar kurunu aslında zaten burada da bakın 18 liradan 10 liraya düştükten sonra stabilleştiği bölge gene 14 liraydı. Dolayısıyla ben bunu 14 lira olarak görüyorum. Ama siz diyebilirsiniz ki hayır 18 liraydı. Bu niye önemli? Şu yüzden önemli. Şimdi mesela diyoruz ki işte kardeşim bak geçen sene 18 liraydı. Kur gene 18 lira. Bu nasıl oluyor diyoruz. İşte <clears throat> eğer o 18 liranın siz de benim gibi bir köpük olduğunu ve bunun bilerek yapıldığını, ondan sonra da zaten o 10 liraya düşüp 14 lirada stabilleşmesinin sebebinin bu olduğunu düşünüyorsanız hani fikrinizi yazabilirsiniz ama yok Burak Hocam ben de senin gibi düşünüyorum, olması gereken 14. Çünkü niye? Şimdi eğer 14 lira olarak düşünürsek şimdi ne kadar aşağı yukarı bir enflasyon var her şeyde? %100, %130, %150, %100 diyelim ona. O zaman bu kurun zaten 14 lira 28 lira civarında aslında olması gerekir. 18 liraya göre bakarsam bambaşka bir fiyatlama çıkar. Ama ben tekrar ediyorum, ben o zamanki fiyatın 18 lira olduğuna, 18 liranın kaile alınması gerektiğini çok inanmıyorum. Dolayısıyla bu kurun arkadaşlar 28 liraya gitme olasılığı var mı? Hani bazen işte başlıklar görüyorsunuz 28, hani teknik olarak da şimdi göstereceğim. Bence var. Ama mantıklı senaryo burada şu anda aslında 21-22. Buradaki sıkıntı şu. Bir şeyi ne kadar baskılarsanız, olması gerekenin dışına çıkarırsanız, olması gerekeni yapmayıp piyasayla devamlı müdahale edip, müdahale edip, müdahale edip ederseniz, işte nasıl o 120 milyar doları 6.85'lerde erittik ve ondan sonra dolar kuru bir anda birebir gitti. İşte burada da bu 18.30-18.50 aralığında da devamlı bu kadar dünyada tufan koparken biz doları tutmaya çalışıyoruz. Niye? İşte erken seçim, yani seçim yaklaşıyor. Şimdi hükümet bunu başarabilir mi?
Başarmaya çalıştıkları kesin. Peki ipin ucunu kaçırırlarsa işte arkadaşlar o zaman bu kur 22 lirada da durmaz. İşte zaten sıkıntı orada. Şimdi <clears throat> burada bakın kur korumalıyla aldıklarını 9 ayda geriye aldı. Şimdi bakın yukarıda artık bir direncimiz yok. Şimdi işte birinci direnç olarak şuradaki işte hani bu 10 22 lirayı nereden öngörüyoruz? Diyoruz ki ya işte 18 liradan 14 liraya düzeltmişti. Hani şu 10 liraya sarkmayı almıyoruz. Hani bu bandı yukarı koyarsa aşağı yukarı diyoruz ki işte 22,5, 23'ler, 24'ler. Ama bir suni bir hareket ve devam burada baskılama olduğu için işte buradaki gibi işin ucunu kaçırırsak şu bölge gibi işte buradaki mesela hareketin zaten direkt boyunu koyduğunuz zaman 28'lere geliyor. Yani diyeceğim şu: ne yazık ki ve ne yazık ki hükümet bir şekilde müdahale ediyor. Ve bence çok yanlış yapıyorlar. Bir piyasaya ne kadar müdahale ederseniz ondan sonraki hareket çok daha büyük olur. Bunu tutamayacağımız bir yerde ne yazık ki ipin ucunu kaçıracağız. Şu anda bir şekilde kontrol altına alıyorlar. Peki bunu kontrol almaya devam edecek gücümüz var mı? Seçim yaklaşıyor diye bu kadar basıyoruz basıyoruz ipin ucunu. Ha, <laughs> şimdi olacağı da ben söyleyeyim. Hani olur işin artık ipin ucu kaçar 23 liralara 22 liraya gelirse zaten kesin şu geyik başlayacak. İşte dış güçler, boyun eğmeyeceğiz. İşte kimse bize böyle boyun eğdiremez. Dolar üzerinden onu yapamazlar falan. Yani hikaye de belli. Zaten hikaye hep tekerrür ediyor. Her iki senede bir, her bir senede bir aynı hikayeler. Dolayısıyla parasını dolarda tutan adam da enflasyona karşı kendini koruyamıyor. İşte o yüzden zaten ne yapıyor hükümet? Sizi bir şekilde gayrimenkule yönlendiriyor. Niye bu gayrimenkul fiyatları 1'e 5, 1'e 4 gitti bir senede? Peki Türkiye'deki en büyük gayrimenkul sektörünün başındaki hani beşli falan diyorlar ya. Şimdi aslında her şey çok birbirine oturuyor ama öyle tehlikeli bir oyun oynuyorlar ki <clears throat> her bu doları bu şekilde baskıladığınız zaman bu işin geri dönüşü çok sert oluyor. İşte o yüzden arkadaşlar benim düşüncem şu anda doların olması gereken değer önümüzdeki 3 ay boyunca 21-22, ama bu baskılamayla beraber ipin ucunu kaçırdıkları anda ne yazık ki çok kötü senaryolar görebiliriz. Burada sadece işte hani bu seçimin yaklaşıyor olması nasıl bizi bir ortama getirecek bunu göreceğiz. Özellikle yakında yeni Bir program serisi başlıyor. Allah kısmet ederse gene her sabah sizde olacağım. Hazırlığımız başladı. Bu hafta sonu Adanalı kardeşlerim, <laughs> Adanalı hemşerilerim, bilmiyorum hazır mısınız ama yarın geliyorum. Adana Lezzet Festivali. Yani Adana sokaklarında böyle sağa sola yemeklere saldırırken beni görebilirsiniz. Çok normal. O yüzden Adanalı kardeşlerimle belki denk gelirsek cumartesi pazar günü sohbet etme şansımız olur. Orada bir yerde böyle hapur hapur yemek yiyen birini görürseniz anlayın ki o benim. <laughs> O yüzden çok şaşırmayın yani bu adam burada ne yapıyor diye. Bakalım geleceğiz inşallah. Keyifli geçer Allah kısmet ederse. Pazar akşamı da geri dönmeyi düşünüyoruz. Eğitimlerle ilgili mesaj atan arkadaşlar bu hafta sonu muhtemelen hiç mesaj cevap veremeyeceğim. Dolayısıyla önümüzdeki haftada maillere dönüyor olurum telefonla. Bilgisini vereyim. Bu akşam saat 9'da ALB World kanalında bir canlı yayın yapacağım. Hisse senetleri, piyasalar, ona da vakti olan saat 9'da ALB World kanalından arkadaşlar katılabilir. Herkese iyi hafta sonları. Dediğim gibi de Adana'daki kardeşlerimle bu hafta sonu muhtemelen bir denk geliriz. Görüşürüz diyelim. Herkese iyi hafta sonları. Güzel bir hafta sonu geçer inşallah. Önümüzdeki 3-4 ayı planlarken arkadaşlar çok ama çok iyi planlayın.